Dur. Ulan geri zekalı, portakalın su olduğunu biliyorum ama içinde hücreler var değil mi? Dağılmıyor, sıktığın zaman dağılmıyor değil mi? Peki sen diyorsun ki dünya yuvarlak. Ama portakalın içinden örnek veriyorsun bana. Dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönüyor diyorsun. Be geri zekalı, dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönse bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı? Bu dünya şöyle yuvarlak, tamam biz orta eksendeyiz şurada. Çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın 3 eksi su kaplı. Bu cemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviye yere mi çıkıyor? He? Nasıl? <laughs> Öyle oğlum gülme lan izah et bana. Şimdi ben sana şimdi, Bu dünyanın yuvarlak, şey olduğunu anlatacak bir tane zeka adam çıksın desin bana ki. 15 dünya yuvarlak. Dünya dönmüyor mu diyor? Dönmüyor. Dünya düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür, adaleti yoktur. Dönmez, dönmez. Hangi geri zekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın ispat etsin bana ya. Bilim adamı. Ne boktan bilim adamı lan? Onlar ne yapar bilimden ne bilim ya? Hangi bilim adamı? Gelsin bana izersin. Şu dünyanın yuvarlak olduğunu bana kesin izersin arkadaş. Şurada su var. Şurada su var. Bana bak ha. da izleme bak. Şurası su. Dünya dönüyor 15 bin kilometre hızla. Gece gündüz oluşuyor. Alakası yok onlar yalan. Güneş dönüyor oğlum dünya dönmez. Güneş dönüyor. Güneş bizim etrafımızda dönüyor, gece ve gündüz oluyor. Dünya dönmez. Önce oğlum konuşurken lafımı kesme. Yok kesmedim, biz zaten dedim. E söyle bakayım, ne söylüyorsun? Hadi. Şimdi, bir portakalı 15 bin kilometre hızla çevirebilir misin? Ya da çevirsen ne olur? Parçalanır. <laughs> <laughs> Parçalanır. O ama bütçesine göre değil mi? Ee, çapına göre. Dünya ne kadar büyük? Lan oğlum çap... Ya, bir dur, bir dur. Dünya Heh. bayağı büyük değil mi? Hani, büyük, evet. Şeyi alamayacağız. Büyük, evet. Yani 15 bin kilometre hız ona şöyle gelir. Oğlum, ha? benim de benim. Kilometre hız aynıdır. Bunun büyüğü, küçüğü yok. İkisi de aynı göre. Etki. Seni 15 bin kilometre hızla çevirsenin ne olur? Beni seni çeviremezsin çeviremezsiniz abi. Beni çevirirken çevirdik <laughs> olan önce kafası nasıl kaçacak oğlum? Hayır. Sen senin onu hızını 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 bana, bana dünyanın yuvarlak olduğunu hızını Bana dünyanın yuvarlak olduğunu ispatla. Şöyle bir dünya. Hocam Üç bir, sen... Hocam, bir soru soru. Abi seni... Hocam bir soru Buyur gözünü abi. söyle. Peki her şey güzel de yer çekimini nasıl açıklamak istersin? Yani... Arkadaşım yer çekimi dünyanın merkezinde diyorlar. Ben inanmıyorum. Ne diyorlar. Mi? Ben yer çekimi diye bir şeye inanmıyorum ya. Söyle Eğer oğlum. Eğer para olursa söz. Hı seni uzaya göndersek, dünyanın boyu balıklığını görsen yine de inanmaz mısın? İnanmam çünkü ben kimsenin aya gittiğine de inanmıyorum. Hayır göndersek diyorum ya. Hayır aya bugüne kadar hiçbir teknoloji gidemedi ki. Niye gidemedi? Onlar abi dağın arkasına gidiyorlar, ondan sonra işte <laughs> geliyorlar, diyorlar ki biz aya gittik. Veya gidiyor Amerikan'a bizim Amerika suç Uydu denen bir şey de yok. Uydu denen bir şey var. E niye? Uydu var, atmosferin içinde olduğu için var, dışına çıkamaz. çıkamaz? Aya gidemez, aya gitmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Amerikalılar bile ayda çekilen resimlerin görme iz düşümlerinden o resimlerin ayda çekilmediğini işe etmiyor, açıkladılar. Belki izlemedin, internete bak. Kendileri mi yanılıyor? Evet. Oğlum onların hepsi birer film. Film. Bu dünya düz, bu dünya yuvarlak değildir. Bu dünya düzdür. Yer çekimi var, tamam yer çekimi. Lan gözünü yiyin bu yer çekiminin. Bu yer çekimi karayı tuttu, havayı tuttu, suyu tuttu. Ya ne bok yiyen yer bu? İlahi güçler. Oğlum Allah'ın gücünden bahsediyoruz işte. Bak Allah'ın gücünden. İlahi güç işte. Hocam dünyanın... Ya hocam ne? anlatamıyorum bunlara dünyanın düz olduğunu ya. Hocam. Hala daha dünya yuvarlak diyorlar bana ya. Bunların akılları kafaları yuvarlak hocam ya. Hocam dünya düz mü yuvarlak? Düzdür ya yani, ne yuvarlak ya. Hocayla mı yoldan çıkaracaksınız ya? Allah Allah dünya yuvarlakmış. Hocam. Yuvarlak sizin aklınız kafanız yuvarlak dünya düz ya. Dünya düz müdür yuvarlak? Dünya akıla göre düz, düze göre bana göre düz arkadaş. Bana bunu kimse hiçbir beyin bana dünyanın yuvarlak olduğunu izah edemez. Varsa kendine o kadar güvenilse bir beyin yazsın izah etsin.